Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Konumuz neydi hocam? Babul cinayet. Değil mi? Yani muhrim halinde, ihram halinde, muhrim iken bazı işler yapamıyordu. Yani yapması haram idi, yani yasak idi. Yine ki birileri eğer bu yasakları çiğnerse, bu yasaklar işlerse, günahlar işlerse bir miktar, bir türü şeyler var, cezalar var. Bunları konuşuyorduk. İşte tekrar yeniden bir konu başlıyoruz. وَإِذَا قَتَلَ الْمُحْرِمُ صَيْدًا اَوْ دَلَّ عَلَيْهِ مَنْ قَتَلَهُ فَعَلَيْهِ الْجَزَاءُ. Eğer bir kişi muhrim, yani muhrim eğer bir avı öldürüyorsa, bir hayvanı yani, ya da öldüren kimseye buna delalet ederse, yol gösterirse فَعَلَيْهِ الْجَزَاءُ. Onun için onun üzerine ceza vaciptir. Yani kısacası kendisi bir hayvanı öldürüyorsa veya öldürmeye sebep olursa, anladınız mı? Sadece işaret değil yani, başka türlü de olabilir. Öldürmeye sebep olursa o zaman ceza kesmesi vaciptir. Yani dam. وَيَسْتَوِي فِي ذَٰلِكَ الْعَامِدُ وَالنَّاسِ وَالْمُبْتَدِئُ وَالْعَائِدُ. Bu konuda yani ceza vacip olma konusunda isteyerek, unutarak, ilk yapan, birkaç kez yapan eşittir. Ne demek bu? Şu demektir hocam. Yani ben falan kişiye yol gösterdim ama ben bilmiyordum ki onu öldüreceği. Hayır, öyle bir şey yok. Ya da isteyerek gönderdi falan, diyor ki şu tarafa git, orada bir av var. Ve öldürmek için bunu yapmış. Bu amid. Nasi kendisinin muhrim olduğunu unuttu. Bu olabilir. Ya da bilmiyor o şahsın böyle yapacağını. Hepsi bunun da içinde dahildir. Bir de el-mubtadi, ilk yapan bu. Ya da ikinci kez, dördüncü kez, üçüncü kez, kaç kez bu böyle bir yasak, böyle bir haram işlerse her defasında ne olur? Vacip olur. Onun için diyor vel mubtadi vel aidu. İlk yapan ve tekrar yapan aynı eşittir bu konuda. Vel cezâ'u inde Ebi Hanife ve Ebi Yusuf en yukavvima as-sayda fil mekân ellezî katalehu fihi ev fi akrabil mevâdi'i minhu in kâne fi berriyye. Onu başka cümleye alalım. İn kâne fi berriyye yukavvimuhu zevâ adlin thumma huve muhayyerun fil kîme. Tamam. Ceza İmam Ebu Hanife ile İmam Ebu Yusuf yani şeyheyne göre ceza nasıl olur? En yukavvime sayda. Öldürülen hayvan, sayd, avı önce kıymetlendirilir. Fiyatı ne kadar diye. Şimdi soru, fiyat nerenin fiyatı?
Yani mesela bunun fiyatı Kayseri'de bir çeşittir, İstanbul'da başka, başka bir yerde başka. Arabistan için konuşsak Medine'deki fiyat ile Mekke'deki fiyat ayrı olmayabilir. O zaman nasıl fiyatı şey yapacak, kıymetlendirilecek? Diyor ki fil mekanillezî katalahu fihi. Öldürdüğü yerde, o bölgede, orada onun fiyatı neyse ona göre fiyatlandırılacak. Av ya da fi akrabil mevadi'i minhu. Yani yanında bir pazar yoksa, yani en yakın pazar, en yakın olan yer, bölge nereye kadar varabiliyorsa onun fiyatına göre ne yapacak? Kıymetlendirecek. İn kana fi berriye, bu yeni bir cümle. İn kana fi berriye yani gaba demektir. Berriye normalde şey demektir yani suyun karşılığında, bahriyenin karşılığında. İn kana fi berriye demek fil gaba. Eğer bir şeyde ise, ormanda ise, orada hiç kimse yoksa, pazar yoksa nasıl yapacak? Yukavvimuhu zeva adlin. Adalet sahibi iki kişi, yani iki adil kişi onun fiyatını söyleyecek, kıymetlendirilecek. Thumma huve muhayyerun. İşte bu günah işleyen muhrim muhayyer olur fil kıymeti, kıymet konusunda. Bir örnek üzerinden gidelim, ibare kolay olur. Diyelim ki 5000 TL geldi bunun ceza olarak. Şimdi bu 5000 TL içinde bu şahıs muhayyerdir. İnşa'a ibta'a biha hadiyen. İsterse bu 5000 TL ile bir tane hayvan hediye ne yapar? Satın alır. Ve inşa'a iştara biha ta'amen. Ya da isterse bu 5000 TL ile yemek satın alır. Fatasaddaka bihi ala kulli miskinin. Her miskine bununla sadaka yapar. Ne? Nisfa sa'in min burrin. Bunu biliyoruz. Av sa'an min temrin. Yani yarım sa' buğday veya bir sa' hurma veya arpa. Ve in şa'a sama an kulli nisfi sa'in min burrin yevmen. Bakın. Dedik ki 5000 TL ile bir hayvan satın alıp kesebilir. Bu bir. İkinci, bu 5000 TL ile hurma, buğday, arpa satın alır ve her bir miskine bir sa ya da nisfi sa olarak dağıtır. Ya da üçüncüsünü dikkat edin. Ya da 5000 TL ile, tamam mı hocam? Ne kadar şey alabilmişti? Hurma, ne kadar buğday alabilmişti? Onu hesaplayacağız. Diyelim ki 5000 TL ile, tamam hocam, 50 kilo şey alabilmişti. Yani hurma diyelim yani. 20 ya 50 kilo. Şimdi diyor ki ve in şa'a sama an nisfi an kulli nisfi sa'i min burrin. Bu buğday almıştı ya, ne kadar buğday? 50 kilo olsun.
Kilo dedim demeyelim de sağ diyelim. Kolay olur yani. 50 sağ almıştı. Şimdi her yarım sağ karşılığında bir tane oruç tutar diyor. Yani bu kişi ne yapar? 100 gün oruç tutacak. Ve an kulli sa'in min şa'irin yevmen. Aynı şey. Fe in fadula min at-ta'ami. Şimdi hesaplayarak gittiniz hocam. Yani bu para karşılığında 5000 TL ile şey aldınız, hurma aldınız ya da buğday aldınız ama işte tam 5 ya da tam 50 sağ gelmemiş. Diyelim ki 99 sağ birkaç gram oldu. Şimdi bu birkaç gramın karşılığı ne yapacaksınız? Diyor ki fe in fadula min at-ta'ami aqallu min nisfi sa'in. Yarım sa'dan daha az bir miktar yemekten fazla olursa fehuve muhayyerun. Bu şahıs yine muhayyerdir. İnşa'a tasaddaka bihi. İsterse bu kalan paranı, yani diyelim ki 10 TL karşı fazlaydı ya da 2 TL fazlaydı. Bu TL'yi ne yapar? Sadaka yapar. Ve inşa'a sama anhu yevmen kamilen. Ya da isterse tam bir gün onun karşılığında oruç tutar. Yani orucun yarısı yok ki. <laughs> Değil mi hocam? Yani dedik ki yukarıda nisfi sa' için ya da bir sa' için bir tane oruç tutacak. Tamam. Şimdi bir sa' ya da nisfi sa' ulaşmıyorsa, yani bir kırık ya da eksik bir miktar artarsa onun karşılığında tam bir oruç mudur yoksa başka bir şey var mıdır? Diyor ki hayır. İki şekil var orada. Ya o parasını tasadduk eder ya da onun karşılığında tam bir oruç, tam bir gün oruç tutacak. Ve kâle Muhammed, İmam Muhammed rahimehullah diyor ki bunlar neydi? İmam Ebu Hanife ile Ebu Yusuf'un görüşüydü. Yani kıymetlendirecek. Her türlü kıymetlendirecek. Yani bunu bilmek için aslında Kitab-ı Buyu'da sık sık konuşacağız bunları. Şey var hocam, bizim iki tane terimimiz olacak Kitab-ı Buyu'da. O da nere? Biri misli, biri kıyami. Misli ile kıyami diye iki tane terim var. Şöyle açıklayalım. Misli onun benzeri piyasada bulunan mal demektir. Kıyami ise onun benzeri piyasada bulunmayan mal demektir. O şekilde gidelim. Kuduri için yeterli. Şimdi bakın İmam Muhammed rahimehullah diyor ki yecibu fi's-saydi en-naziru fîmâ lehu nazirun. Naziru ne demek? Misli demek yani. Benzeri olan bir hayvan avladığında İmam Muhammed rahimehullah diyor ki orada onun benzeri vaciptir. Bu ne demek? O kıymetlendirecek. Ondan sonra parasını isterse tasadduk eder, isterse hayvan satın alıp keser, isterse karşılığında oruç tutar. Hayır, öyle değil. Misli ise onun benzeri varsa benzeri vacip olur diyor İmam Ebu Hanife, İmam Muhammed'e göre. Dolayısıyla diyor fafid dabyi, geyik eğer avlarsa bunda vaciptir. Şatun, bir tane koyun. Demek ki İmam Muhammed Geyiki ne yapıyor? Şat ile misli tutuyor, misil tutuyor, yani benzer tutuyor. O fi dabi'i, dab'un ne demek? Sırtlanmış. Sırtlan da yine aynı şekilde şat vaciptir. O fil arnab, tavşan da vaciptir. Anakun. Anakun ne demek? 6 aylık koyun yavrusu demektir. Bunları yazın hocam. Bu ezberlememiz gereken kelimeler. Onun için ben de dipnotta Türkçeleri yazdım. Anakun ne demek? 6 aylık koyun yavrusu. O fin naamati budnatun. Naamatun deve kuşu. Deve kuşu için vacip olur. Budnatun bir deve. O fil yarbu'i, yarbu ise çöl faresi için vacip olur. Cafratun. Cafratun da 4 aylık koyun yavrusu demektir. O zaman tekrar çevirelim. O fil naamati deve yavrusu, deve kuşu için budnatun deve vaciptir. O fil yarbu'i çöl faresi için vacip olur. Cafratun 4 aylık koyun yavrusu. O men ceraha saydan, kim bir avı yaralarsa, av natafa şa'rahu, ya da onun kılı eğer koparırsa, av kata'a udven minhu, eğer herhangi bir organı keserse, domina tazminat öder. Ma nakasahu, onun fiyatından ne kadar noksan olduysa. Bu ne demek? Yine fiyatlandıracak hocam. Diyecek ki, diyelim ki bir hayvanın bir organı kesmiş. Der ki bu organ kesmeden önce bunun fiyatı ne olurdu? Kestikten sonra ne kadar? Yani ne kadar eksik oldu? Bu eksik miktarı ne yapar? Tazminat öder. Yani sadaka yapar. Yani ceza olarak öder. Anlaşılıyor mu hocam? Ne kadar noksan ettiyse. Ve in netafa rişa tairin, bir kuşun kanadını eğer koparırsa, ev kata'a kavaime saydin, ya da bir hayvanın ayaklarını keserse, kavaime dikkat edin, çoğul gelmiş. Faharaca min hizil imtina'i, o hayvan da zarardan kendini kurtarmaktan çıkıyorsa, yani kurtarmaktan aciz kalıyorsa, daha somut söylemek istiyorsak hocam şöyle konuşabiliriz. Bir kuşun kanadı bu şekilde kopardınız ki bu artık şey yapamıyor, kalkamıyor. Bu uçamıyor artık. Ya da hayvanın ayaklarını bu şekilde kestiniz ki artık yürüyemiyor hale geldiyse bu ne demek? فَعَلَيْهِ قِيمَتُهُ كَامِلَةً. Neden? Çünkü bu hayvanın hayatını yaşanmaz hale getirmiştiniz. Onun için artık tamamen sanki bunu öldürmüşsünüz anlamına gelecek ve tam fiyatı ceza olarak ödeyeceksiniz. وَمَنْ كَسَرَ بِيضَ صَيْدٍ, kim bir avının yumurtasını kırarsa فَعَلَيْهِ قِيمَتُهُ. Sadece bu yumurtanın miktarı, bu yumurtanın fiyatı ne kadar ise o kadar vacip olur. فَاِنْ خَرَجَ مِنَ الْبَيْضِ Farhun eğer ölü şey yavrusu çıkarsa, farhun şey demektir. Meyyitun yani. Ölü yavru çıkarsa bu yumurtadan fe aleyhi kıymatuhu hayyen. O zaman şöyle soracaksınız. Bu yavru eğer hayatta olsaydı, diri olsaydı bunun fiyatı ne kadar idi? O kadar fiyatı, o kadar miktarınca ne yapar? Sadaka öder. وَلَيْسَ ف۪ي قَتْلِ الْغُرَابِ وَالْحِدْأَةِ وَالذِّئْبِ وَالْحَيَّةِ وَالْعَقْرَبِ وَالْفَارَةِ جَزَاءٌ. İbare وَلَيْسَ جَزَاءٌ. Hiçbir ceza yoktur. Yani muhrim bu tür biraz sonra söyleyeceğimiz hayvanları öldürmek konusu durumunda hiçbir ceza ödemek zorunda değil. Hangileri bunlar? Bir, al-gurab, karga, vel hid'a, hid'a ne demek? Çaylak, ve zi'bi, kurt, vel hayya, yılan, vel akrab, akrep zaten, vel fare, fare Türkçe zaten. O zaman fare, akrep, yılan, kurt, çaylak ve vel gurabi, karga öldürme konusunda ya da öldürmede bir ceza yoktur muhrim için. وَلَيْسَ فِي قَتْلِ الْبَعُوضِ وَالْبَرَاغِيثِ وَالْقَرَادِ شَيْءٌ. Yine aynı şekilde وَلَيْسَ شَيْءٌ. Hiçbir ceza yoktur. فِي قَتْلِ الْبَعُوضِ sivrisinek öldürmede وَالْبَرَاغِيثِ, baragis ne demek hocam? Piremiş. Pire, baragis. وَالْقَرَادِ şey'un. Karad da yine aynı şekilde bu bit gibi bir kurt yani. وَمَنْ قَتَلَ قُمْلَةً. Kim bir bit, bit biliyorsunuz bu saçlarda olan yani. Biti eğer öldürüyorsa tasaddaka bima şa'a. İstediği kadar. Yani bunun miktarı yok. Gönülden ne geliyorsa bir sadaka yapsın. وَمَنْ قَتَلَ جَرَادَةً tasaddaka bima şa'a. Evet. Ceradatun ne demek? Ceradatun çekirge demektir. Kim bir çekirgeyi şey yaparsa, öldürüyorsa tasaddaka bima şa'a. İstediği kadar bir miktar tasadduk eder. Ve temratun hayrun min ceradatin. Evet. Bir hurma tasadduk etmek bile bir cerada yani çekirgeninden daha evladır. Yani onun karşılığı bulur. وَمَنْ قَتَلَ مَا لَا يُؤْكَلُ لَحْمُهُ مِنَ الصَّيْدِ كَالسِّبَاعِ وَنَحْوِهَا فَعَلَيْهِ الْجَزَاءُ وَلَا يَتَجَاوَزُ بِقِيمَتِهَا شَاةً. Kim eti enilmeyen bir hayvanı bir avı avlanırsa, öldürüyorsa, mesela örnek sibai, saldırgan hayvanlar, ve nahviha onun gibiler, fe aleyhil ceza'u. Onun için bir ceza vaciptir. Ancak neden? Çünkü bunlar satılmıyor ya hocam. Fiyatını öğrenemezsiniz. Onun için diyor bir tane ceza vacip olur ama bir tek bir şartı var. Ve la yetecavezu bi kıymetiha şatan. Bu cezanın kıymeti ya da bu hayvanın kıymeti bir koyun fiyatına geçmeyecek kadar. Yani şöyle düşünün. Bir tane Ne diyelim? Siba yani saldırgan bir hayvanı öldürmüşsünüz. Diyor ki ceza vaciptir. Miktar ne? Diyor miktar bir koyunun fiyatına geçmeyecek kadardır. Yani geçmekten aşağı olma şartı var. Yani şimdi 50 bin TL ödeyemezsiniz. Yani ödemezsiniz o şeklinde. Yani bir koyunun fiyatına geçmeyecek kadar bir tane ceza vacip olur. Ve in sale seb'u, eğer saldırgan hayvanlar saldırıyorsa ala muhrimin, bir muhrime, fakatalahu, o da öldürme zorunda kaldı. Öldürdüyse fela şey'e aleyhi. Hiçbir ceza yoktur. Ve in idturral muhrim, eğer muhrim zorunda kaldıysa ila akli lahmi saydi, avının yemek yemeye zorunda kaldıysa fakatalahu ve bunun için öldürdüyse, yani çölde gidiyor muhrim, ondan sonra yemekten ölüyor artık, hayatta kalmanın tek bir yolu kaldı. O da ne? Bir avı avlamak. Diyor ki fealeyhil ceza'u. Bu şekilde yapsa bile onun için ceza vaciptir. Tamam. Ve la ba'sa en yezbahal muhrim eşşata vel bakarata vel ba'ira vel decaca vel battal kaskeriye. Evet. Diyor ki ve la ba'sa, bir suç yoktur. Yani bir ceza yoktur. En yezbahal muhrim. Muhrimin kesmesinde aşşata koyun, vel bakarata inek, vel ba'ira deve, vel decaca ba'ir neden yazdık ki? Evet. Deve ve decaca tavuk, vel battal kaskeriye bu özel bir bat ördek demektir. Kaskeri ördekleri, bu tür hayvanları kesmek yani zabah etmekte bir sakınca yoktur. Ve in katala hamamen masrulan, masrul bu şey ayakları kapalı olan bir şey çeşittir hocam. Güvercin çeşididir. Bu eğer öldürüyorsa, ev zabiyen ve geyik öldürüyorsa, mustanisen evcil, fe aleyhil ceza'u. Yine aynı şekilde ceza vacip olur. Ve in zebahal muhrim saydan fezebahat tumeyyiten la yahillu akluha. Ha, tamam. Ve in zebahal muhrimu saydan, bu yanlış mı var hocam? Sizde nasıl bu ibare? Ve izâ zebahal
Ve in zebahal muhrimu saydan
sonra
fezebihatuhu meyteten la yahillu akluha.
ha tamam. Zebihatuhu. Zebihatuhu. Ben zebahathu diye okumaya çalıştım. Tamam, yanlış okumuştum. Anladım. Evet. Ve in zebahal muhrimu saydan, muhrim eğer bir avı avlarsa yani keserse fezabihatuhu onun kestiği bu hayvan yani zabiha katilun maktulun anlamında yani mezbuha yani onun kestiği bu hayvan meyta demektir. Tamamen ölü gibidir. La yahillu akluha onun yemesi caiz değildir. Yani şöyle düşünün, muhrim halinde, ihram halinde avlamak haramdır. Şimdi biri avladı ve kesti diyelim. Bunu kendisi zaten yemiyor da soru aslında başkaları için bu caiz midir? Cevap hayır. Bu bir maytedir. Neden? Çünkü Allah'a anarak Allah'ın emrettiği şeklinde bu kesilmemiştir. Onun için normal bir mayta gibidir. Mayta nasıl ki hurrimat aleykumul mayta var diye hocam. Onun içine dahil olur. Çünkü tam bir mayta olur. وَلَا بَأْسَ أَنْ يَأْكُلَ الْمُحْرِمُ لَحْمَ صَيْدٍ اصْطَادَهُ حَلَالٌ اَوْ ذَبَحَهُ اِنْ لَمْ يَدُلَّهُ الْمُحْرِمُ عَلَيْهِ وَلَا أَمَرَهُ بِصَيْدِهِ. Evet. Diyor muhrim için yemesi de bir sakınca yoktur. Lahma saydin istadahu halalun. Halal bir kişinin yani muhrim olmayan halal bir kişinin avladığı bir hayvanın etinden muhrim için yemesinde bir sakınca yoktur. Ve zebahahu. Evet. İzâ lem yedullahu şartı var fakat İzâ lem yedullahul muhrimu aleyhi. Eğer muhrim bunu avlamaya yol göstermediyse ve la amarahu bisaydihi ve bunu avlamaya emretmediyse o zaman ne çıktı hocam? Muhrim avlamaya emretmediyse ya da avlamaya yol göstermediyse onun için kesilen, avlanıp da kesilen bir hayvan yemesinde bir sakınca yoktur. وَفِي صَيْدِ الْحَرَمِ اِذَا ذَبَحَهُ الْحَلَالُ فَعَلَيْهِ الْجَزَاءُ. Halal bir kişi bile haram bölgesinin içinde bir hayvan avlarsa ceza vacip olur. Ve in qata'a haşişel harami eğer haram bölgesinin bir otu falan keserse av şecerahu ya da bir ağaç ellezî leyse bimemlukin sahipsiz olan ve la huve mimma yunbituhun nasu ve sahiplenmeyen yani insanların yetiştirmediği bir çeşidi olursa ağacın fe aleyhi kıymatuhu. Bu tür şeylerin kıymeti vacip olur. Ve kullu şeyin fa'alehu'l qarinu mimma zekerna enne fihi alel mufridi demen. Biz mimma zekernadan ibaret önce çevirelim. Bizim zikrettiğimiz mufrid hacı, ifrad haccı yapan şahıs için nerede bir tane dam vacip ise bunu eğer bir karin yaparsa yani haccı kiran yapan bunu Bu suç işlerse fe aleyhi damani. Onun için iki tane ceza kesmek vacip olur. Yani neden? Damun li haccetihi ve damun li umretihi. Bir tane hac içindir, bir tane umre içindir. İlla en yetecavezel miqat. Ancak bu muhrim eğer mikatı ihram min gayri ihramin, ihramsız geçtiyse, thumma yuhrimu bil umreti vel hac, daha sonra umre ve hac için ihrama girdiyse feyelzamuhu damun vahid. Bu şekilde olduysa eğer, yani mikatı ihramsız girmişti, ondan sonra umreye girmiş ise o zaman bir tane vacip olur. Ve izâ iştarakal muhrimani fi katli saydin, bir tane avı avlamakta eğer iki tane muhrim, iki kişi birlikte yaptıysa bu iş, şimdi soru, bu aynı bir tane ceza iki kişi ortak mı ödeyecek? Hayır. فَعَلَى كُلِّ وَاحِدٍ مِنْهُمَا الْجَزَاءُ كَامِلًا. Her biri için ayrı ayrı ceza vacip olur. Bu ne demek? İki kişi birlikte diyelim ki bir tane güvercini öldürdüyse iki kişi birer tane iki tane güvercin ceza olarak ödeyecek. Yani bir tanenin yarısının fiyatı değil yani. Anlaşıldı mı hocam? Ve izâ iştarakal halalâni fî katli saydil harami. Ama haram bölgesinin bir avlamakta eğer iki halal kişi, ihramda olmayan yani, halal kişi eğer müşterek olarak ne yaptıysa, bu suçu işlediyse fe aleyhima cezaun vahid. Bir tane ceza yeterlidir. Yani biraz önceki söylediğimiz örnekte bir tane güvercinin fiyatını öderse yarım yarım olarak yeterlidir iki kişi için. Ama muhrim için yeterli değil. Muhrim ayrı ayrı ödeyecek. Ve izâ bâ'al muhrimu saydan ev ibtâ'ahu fel bey'u batilun. Eğer ihram halinde bir hayvanı eğer satın alırsa ya da hayvanı derken bu sayd, avlanan bir hayvanı satın aldıysa ya da satarsa fel bey'u batilun. Onun bu alışveriş batıldır. Var mı hocam soracağınız bir şeyler?